Hocam Azerbaycan Cumhurbaşkanımız da oradaydı, İlham Aliyev. Onunla da bir görüşmeniz oldu sanırım. Bununla ilgili de gözlemleriniz nelerdir?
Burada İlham Aliyev'in ismini Sayın Cumhurbaşkanımız söylerken onurla, şerefle, gururla söyledi. Reisimiz sırayla devlet adamlarını elini tutarken İlham Aliyev'e geldiğinde kardeşçe sarıldı. Böyle sanki şunu aldım: ey Türk devleti, ey Türk hakanları, bizler bugüne kadar sizin sıcağınızla yürüdük, hareket ettik. Senin sıcağını bugün de alayım. Bana ben böyle okudum. Reisimize sarılması. Zaten reisimiz onun ismini söyleyince salonda ıslıklar, alkışlar kırıla kıyamete gitti. Sonrasında tabii bizim de çok merak ettiğimiz, sevdiğimiz, baktım eşi hanımefendiyle geliyor, korumaları var. Korumalarına dedim ki durun. Biz buna kardeş diyoruz. Reisimiz kardeş diyor. Bizim kardeşimiz. Ben de buna bir musafaha, ona üç beş kelam etmek istiyorum. Durdular, güldü, tebessüm etti. Fakat fotoğraf karesi alamadık.